Ay, tamam. Ya işte. Hobi lazım abi bu yaşlılara. Ters yön mü burası ya? Fark etmez ya. Buradan sola döneceğiz zaten caddeye. Köpekçik, minnoş köpek. Evet abi ya. Niye? Sağ böyle geldik yani. Şurada ileride sağdan döndürüyor. Dönelim bakalım nereye dönüyoruz. O buradan mı? Yok lan, buradan girmem ben hayatta. Toprak yol. Aa, ben de onu dedim yani, girmem. Abi burada moddan çok en önemli unsur ne biliyor musun motorda? Lastik. Lastiğin güzel tutacak abi. Kaliteli lastik olacak. Aha. Tabii tabii.
Evet abi. Deviri yani gücü, torku her şeyi düşürüyor ki. Kontrol. Oo. Arkamdaki sen misin ya? Sen niye arkama geçtin? Aa, niye öyle oldu? Peki. Ama gözümüz onda olsun da yani bir şey olur mu olur? Peki. Aha. Bende hiç mod yok abi. Bütün modlar bilek. Ha. Anladım. Aha. Ya o normal, camını alçak. Evet. Doğru, cam bu istemiyor çünkü. Aynen.
Aynen öyle. Benim cam da öyle. Millet deflektör takıyor kafasına rüzgar gelmesini abi. Olmaz yani. Mangal koktu. Şimdi burası sağdan yolu saptırıyor ama bir sağdaki yola bir bakacağım. Ya açık. Ha, tabela var bak burada. Yol umarım asfalt ve düzgündür. Ne yazıyor? Yukarıkalamış, Tepeköy Çengelli. Tamam, asfalt. Güzel. Girdim. Tamam, benim hayalim burasıydı. O aralardan beni kestirmeden çıkartmaya çalıştı, biliyor musun? Hiç istemediğim bir şey o. O toprak moprak yollara sokacaktı eminim ki. Buralarda da biraz böyle çamur mamur olabilir. Köy sonuçta. İnşallah. Bak zeytinlikler baksana. Sağ sol zeytinlik ne güzel. Bak sağda gelincikler. Olmadı mı? Aha. Gel. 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 Serbest. Serbest gel. Erkut'a da el et. Şöyle. Tamam, harikayız. Mesela bu süratlerde kameradaki sünger var ya, o hışırtıyı kesiyor abi. 50-60 kilometrelere kadar çalışıyor. Kameranın kendi mikrofonuyla ses kaydı olarak yani. Ama daha yüksek süratlerde, çok aşırı rüzgarlı havalarda haşır huşur yine bir şeyler olabiliyor. Çok mu bozuk yol senin için şu an? Yok, artık kalmadı öyle yol köylerde. Her taraf asfalt. Hani köy yolu deyince senin hayaline şu gelmesi lazım artık. Sağın solun ağaçlık, yeşillik, çimen. Ama hani böyle köylere vardığın yolların içinden gidiyorsun.
Evet ya. İyi ki de girmişiz. Bu arada bir işaret şeyinde anlaşsaydık Erkut'la da mola verelim, duralım, edelim falan. Dörtlüyü yok koymamışlar demedim mi yok? Ha, sen de mi yok? Ha, tamam. Ben varım canım, konuşuyoruz ya. Sen de zaten öyle olmadı mı işte Gökçeada'ya giderken telefonu düşürdün de ikimiz konuşuyorduk, ben durmuştum. Ha. <laughs> Tabii versin. Harika. Eve bak abi. Ha, bunun dışını taşla böyle süs kaplama yapıyorlar ama olsun. Görsel güzel yani dediğin gibi. Evet, Yukarıkalamış köyüne geldik. Aha. Güzel, Pirelli iyidir ya. Dik dönüş bayağı. Araba. Döndü mü herkes? Döndü. Harika. Aha. İyi yaptı. Çok güzel koktu be. Of mis. Oh. Evet. Evet abi, aynen öyle. Aha. Yani. Aha. <laughs> Evet.
Evet. Bak millet bahçesiyle uğraşıyor. Ne bunlar? Olabilir. Şu kırmızı neymiş ya bunlar? Yok yok, iyi de değil. Kiraz galiba. Düz. Düz götürüyor. Düz gidiyor. Yol inşallah güzel asfalttır. Yanıltmaz bizi. Aa, virajın arkasını göremiyorum. Yok. Yol böyle gidiyor. Gösteriyor. Sağ tarafa köyün içine. Aha. Neyse ki yani nispeten sakin oluyor bu köy yolları da. Araba gelen giden yok çok yani. <laughs> Geldi mi? Bak böyle inişli çıkışlı, zeminde kaygan, <laughs> her türlü risk var. Kahveyi de içtik, çişim geldi ya. Ya kahvenin içinde bir kimyasal madde varmış abi. O işte direkt tetikliyormuş yani. Evet, günde ben de içiyorum bir tane belki, bazen içmiyorum da. Hiç sağlıklı değil. Oo. Keçiler. Selamünaleyküm. Bak yalak da var. Hayvanlar buradan su içiyor. Aha. Toprak yola döndü lan. Hayda. Nereye kadar böyle acaba? Ha şuraya kadar, tamam. Kısaymış. İşte dedim ya, Türkiye'nin yolları hiç belli olmuyor nerede ne olduğu.
Ya gata kalmadı değil mi abi şimdi? Evet. Çok kötü. Yine toprağa gireceğiz gibi sanki bir miktar. Oo, manzaraya bak. Oo, şurada durup bir resim çeksek mi? Ha, şurası asfaltmış zaten ya. Gel asfalta durduralım. Çok uzun değilmiş bu yol. Vay memleketimin güzelliğine bak.
Sen motorunu kapat da aküm bitmesin ya da neyse artık ekranı.